Episode dergi sunar. Yasemin Şefik'le Mevzu Aşk.
Efendim, Mevzu Aşk'tan herkese merhaba. Şu anda çok hoş bir teknenin üzerinde Hakan Bonomo'yla her şeyi konuşacağım.
Her şeyi hem de.
Her şeyi. Yani ilk ve son, aile, ne bileyim başka ne vardı, bir sürü şey. O kadar çok şey var. Dur, aktris girdi daha yeni.
Aktris girdi. E, otuz bir Mayıs'ta girdi.
Evet evet girdi.
Doğru ama biz genel konuşacağız.
Genel konuşacağız.
Her şeyi konuşacağız. Oh.
Ben aslında şunu merak ediyorum. Nasıl bu kadar herkes Hakan Bonomo konuşmaya başladı?
Dün Didem aynısını söyledi eşim.
Hı hı.
Artık öyle bir söyledi ki ben de hani kendimden sıkıldığımı <laughs> fark ettim. Her yerde denk geldi biraz. Çocuğum oldu diyeyim bir de.
Ondan sonra.
<laughs> O da e, bir güzel motivasyon oldu. Yazmam, daha da yazmam lazım.
Ya daha da yazmam lazım. <laughs>
Pandemide güzel iş biriktirdiğimi fark ettim ben. Çünkü bu işlerin aslında üst üste gelenlerin işte Ah Pelin de aktris, aile de aile değil, aileyi hariç tutuyorum. İlk ve son.
Hı hı.
Hepsi pandemi işlerim benim. O anlamda kapanıp yazdığım, bir de biraz benim o dönem kötü bir dönemimdi. Yani hem iş anlamında, kariyer anlamında falan böyle bir kafam karışıktı. Ne yaparım, ne ederim. Başladım yazmaya. Ee, iyi de geldi yazdığım hepsi bana.
İlk yazdığın iş hatırlıyor musun? İlk yani ana şeyde olmadığın, yani bir kalem ekibinde olduğun.
Vallahi on küsür yıl önce ben Gökhan Orzum'un ekibindeydim. Gökhan Orzum'la başladım dizi yolculuğuma.
Hı hı.
Paşa Gönlüm diye bir dizi vardı sanırım.
Hatırlıyorum.
Oradaydım. Sonra birçok işlerinde de hep böyle Aksel'le biz birlikteydik.
Hı hı.
Sonra Kiraz Mevsimi bir iki yıl sonra, yani bir iki yıl birlikte, ki Kiraz Mevsimi de zaten Gökhan abinin önderliğinde bizim yazdığımız bir iş oldu.
Hı hı.
Kiraz Mevsimi'yle döndü bir şeyler. Yani Kiraz Mevsimi tuhaf bir e, benim için de dizi dünyasına dalmam. Çünkü ikinci bölümden sonra biz yazmaya başladık.
Hı hı.
Üçüncü, dördüncü bölümden itibaren biz böyle dizi bitecek diye girdik. Yani e, iki, iki reyting falandı ikinci bölümü.
Ha. Hı hı.
Sonra acayip bir sevildi, çift ivme aldı. Böyle bir tuhaf bir fenomenleşmesi oldu işin.
Hı hı.
Benim için de çok özeldir o yüzden hala hatırladığımda falan hep mutlu olurum. Asena Bülbüloğlu canımdır.
Hı hı.
Çok severim.
Müthiş bir beyin o da.
Acayip ve e, hala görüşürüz, hala konuşuruz sürekli.
Evet.
Öyle girdim.
Ama şimdi yazmak da böyle dışarıdan bakınca herkesin bir senaryo fikri var ya Hakan. Yani çok zor da bir iş yaptığın iş. Niye? Çünkü herkesin fikri var. Herkes bana mesela şaka önerir sana.
Aa tabii senin, seninki de seninki trajiktir ama değil mi?
Yani <laughs> tabii tabii.
Şu şakayı yapsana.
Ama seninki de yani bambaşka, daha beter.
<laughs>
Benim hayatımı yazsana.
Çok var. Karşı komşum ee, çok severim.
Hı hı.
Acayip de hikayecidir kendisi bu arada. Acayip anlatır. Yıllardır dayımın hikayesini yazsana der bana. Ve hep dinlemezsin ya bir de yani tamam falan filan.
Evet.
Sonra bir dinledim dayısının hikayesi. <laughs>
Nasıl ya?
Şey değil mi? Oscar'a yürürsün. Öyle bir dayıymış yani.
Yazacak mısın?
Vallahi bir e, ondan daha da böyle belgelerle dinleyeceğim. Çünkü, çünkü tuhaf bir eski Türkiye hikayesi.
Hı hı.
Neden olması çok acayip e, bir hikaye. Ama dediğin dediğini yaşıyorum çok, evet. Benim hayatım film olur, dizi olurcular.
E onlardan çok var. Peki bu esas mevzu senaryoda aslında ilk tretmanla çıkıyor. Yani o fikir orada canlanmaya başlıyor. Sonra muhtemelen kafanda çekmeye başlıyorsun bütün senaryoyu.
<laughs> Aynen öyle. Ben e, tretmandan gelmeyim bir de.
Hı hı.
O yüzden her işimin bir tretmanını yazmazsam asla olmaz. Bazısı, bazı yazar arkadaşlarım direkt senaryoya girer. Ee, onun da çok faydasını görürler elbette. Ben bir görmek istiyorum şeyi, başını, sonunu, ortasını. Sonra yazarken değiştirdiğim şeyler de hoşuma gider. Ama e, tretmandan gelmiş olmak, yapıyı çok önemsiyorum. O yüzden de tretmanla başlıyor. Ondan sonra da evet, yazarken görüyorsun. Bazen bir şey hayal ediyorsun, daha iyisi oluyor. Bazen bir şey hayal ediyorsun, olmuyor.
<laughs> Klasik.
<laughs> Ee, çok şey e, deli işi bir şey işte.
Bayağı deve yalnızsın. Hani tamam ekibin var, o ayrı ama her şey aslında yalnız başlıyor.
Ya çok, çok da şey de hani kutsallaştırmıyorum da asla şey olarak da zaten şu anda seninle de daha önce konuştuğumuz şeyler bu e, işleri herkesin yaptığı işini aşırı ciddiye alma halinden de çok sıkıldım.
Evet, evet.
Hiç ciddiye almıyorum.
Hı hı.
Hele şu an hiçbir şeyi ciddiye almıyorum. Biraz aktris bunun ürünü oldu bende. O dönem o kadar sıkılmıştım ki herkes her şey çok ciddi bilmem ne.
Ki o da pandemi.
O da pandemi ve yani biraz eğlenelim yani. Çok çünkü hiçbir neden sonuç ilişkisine dayanmayan bir karakterin bir hikayesi. Zaten şiddeti hiçbir şekilde bir nedenselleştirmemek lazım.
Ki ana önermesi de o galiba.
As hiçbir şey bazen olan olmuştur ve hiçbir sebebi yokturla yola çıktığım, kendi içimizde hep eğlen, daha da ne kadar eğlenelim kafasıyla ilerlediğim bir iş oldu.
Yok.
O öyle bir işti. Bana da şuradan iyi geldi. Benim diğer yazdığım bütün işler hep bir acayip gerçeğe bağlı. Acayip neredeyse benim artık hepsi bir yerden sonra günlüğüme dönüşen <laughs> işlere onlar nasip oldu. Yani onlar bana da iyi de geldi. Çünkü Böyle bir yerden sonra öfkemi yazmaya başladığımı fark ettim.
Evet.
Korktuğum şeyleri yazmaya başladığımı fark ettim ve onlar ya her yazdığımda da şeyle ölçüyorum. Eğer bir başarı, başarı varsa ne kadar insanı rahatsız edebiliyorsam o kadar iyi oluyor gördüm.
Hı hı.
İlk ve sonda bunu en çok tecrübe ettim. O yüzden en kıymet verdiğim, en benim için her zaman en özel işlerimden biridir.
İlk ve son benim için çok diyalog filmi ve ba- şey dizisi ve bayılıyorum. Çünkü diyalog seviyorum. Sen de çok iyi diyalog yazıyorsun. Bunu hep söylüyorum. Yani bu seni övmek için değil, gerçekten hissettiğim bu. Ama daha kıymetli bir şey söyleyeceğim. Kadın yani yazmak, kadın ağzından çıkacak cümleyi çıkarmak, o konuda çok farklı bir yeteneğim var. Ee, çok kafa patlatıyor musun yoksa öyle hissettiğin bir anın içinde misin?
Ya vallahi şöyle, ilk ve sonda özellikle Deniz karakteri ilk çıktığında o kadar eleştirildi ki böyle şeyi de seviyorum, bir elekten geçer ya her iş. Ondan sonra da kitlesini bulur. Şu anda inanılmaz sevdiğim bir kitlesi var ilk ve sonun. Ama böyle kadın mı olur?
Hı hı.
İşte ya daha neler neler. Ee, şuna ben hiçbir zaman yazdığım hiçbir karakterde de kadını güçlü yazayım, erkeği güçsüz yazayım, erkeği güçlü yazayım, kadını güçsüz yazayım değil. İki tane insan anlatıyoruz da yola çıkıyorum. Herkes hayatında keşke böyle baksa bir, bir, bir şeylere, daha kafamız rahat olur diye düşündüğümden bunu yapıyorum yani.
Aha. Yani o kalıplardan çıksak daha kolay olacak.
Ya iki tane insan, çünkü onun derdi başka.
Evet.
Aman yok ben kadını daha sivri yazayım, şöyle yazayım.
Hı hı.
Şimdi ailedeki devine de benzetenler var ama hiç o amaçla yola çıkmıyorum.
Evet. Ama Deniz'le Devin hiç benzemiyor.
Bence de hiç benzemiyorlar. Çok çok farklı kırılmaları var.
Hı hı.
Kaybedecek yani Devin'i daha kontrollü buluyorum. Deniz daha e, intihar bombacısıydı. E, <laughs> ama
<laughs> Evet ya. İkizler Burcu gibi. Hepsi, ne yapacağı belli değil.
ya ikisi de Aslan burcuydu. Öyle denk <laughs> gelmiş olabilir.
Ya, ya. Aslanlardan ne çektin sen?
Ben Aslan burcuyum. Ben kendimden <laughs> çekiyorum şu anda Aslan'a. Bir de Aslana aslan sıkıntı. Aslan burcu sadece kendimle alakalı sıkıntıyı söylemiyorum.
Oo, anladım.
Yani etrafındaki aslan burçları sıkıntılı oluyor genelde.
Evet.
Zor, zor yani, hakikaten zor.
Peki bu yazdığın şeyin görsele dökülmesi de çok acayip bir şey ya. Yani ütopik geliyor ya insanlara. Bir dakika ben yazdım, Kıvanç benim yazdıklarımı söylüyor. Serenay ya da Özge, hiç fark etmiyor isimler. Ne hissediyorsun izlerken? İzlemeye vaktin oluyor mu bu arada? <laughs> Yani.
Ya bu ara olmuyor. <laughs> Ama aileyi izliyorum tabii ki. Çok çok seviyorum. Yani ben aileyi seyircisi gibi izliyorum.
Bu senenin bence sürpriz işidir o.
Yani e, çok ilk ve son duyguma yakın bir yerden başlamıştım yazmaya. O yüzden çok seviyorum. Bayağı seyircisi gibi izliyorum. Ve dediğin şeyde de acayip keyif alıyorum. Ben hani şu anlamda çok şanslı senaristlerdenim. Çok iyi oyuncularla çalışabildim. O yüzden onların canlandırdığında, onların kattığı şeyler beni o kadar mutlu ediyor ki. E, Yaptıkları doğaçlamalar, ekledikleri şeyler böyle e, kapılıp gidiyorum. E, o yüzden e, sanırım bu konuda şanslıyım ya.
Şey ne oluyor peki? Sen yazıyorsun diyelim ki Devin karakteri ya da Pınar'ın oynadığı Yasemin karakteri.
Aha.
O an Pınar Deniz mi aklına geliyor? Yani var mı böyle yapım ekibine ya ben bunu düşünerek de yazdım gibi bir şeyin, duygun, önermen?
Ee, ya Pınar dedin diye Pınar'dan gideyim.
Evet.
Pınar, Pınar'ın o dönem bir işi vardı tabii. Ya, yargı mı vardı tabii.
Yargı var, evet.
Ee, dolayısıyla aklımıza gelmemişti ama daha sonra yaz dönemi çekildi. Pınar, Pınar'la anlaşıldığında ben üzerinden geçtim senaryonu. Çünkü çok mutlu oldum Pınar oynayacağı için ve o hevesle de geçtim.
Hı hı.
Yani Pınar oynayacak hevesim aktriste oldu. İlk ve sona geleyim. Dediğin ilk ve sonda öyleydi. Yani ilk ve sonu yazdığımda e, Deniz Özge'ydi zaten.
Evet.
En başından, yani ilk cümlesinde Özge'ydi. O yüzden ilk bölümü hemen ona yolladığımda e, ki bazı işlerimi, birçok işim, yani çok acayip, biz çok, çok yakın arkadaşım Özge, aşırı severim. Oyunculuğunu, yeteneğini konuşmama gerek yok zaten ama birçok işime çok sert de yaklaştığı olur. Çok dürüstüzdür. Ben de onun işlerine, o da benim işlerime. İlk ve sonu yolladığımda sabahına telefonda on küsür tane Özge'den mesaj gördüm. Uyan hemen, çabuk, hadi kalk, nerede kaldın, niye uyanmıyorsun bilmem. Ha, dedim güzel, tamam.
<laughs>
O kadar mutlu olmuştum ki gerçekten. Çünkü başka birisi aklında olamayacaktı, olamazdı da. Hiçbir zaman da olmadı. Hemen katıldı bize. İlkay e, benim menajerimle çıktık bu yola. Onu da buradan anmadan geçmeyeyim. Kendisinin çok dostumdur yani, menajerim değildir. Sonra böyle üçümüz e, bir yolculuğa çıktık. Blue T V katıldı aramıza. E, Müge abla benim çalıştığım en özgür alan veren yapımcılardan biridir.
Evet. Hı hı.
Çok severim Müge ablayı. İyi ki de o oldu. O Cem dedi. Ben Cem hayrandım kendisine ama tanışmamıştık, çalışmamıştık.
Evet.
Bayağı ilk ve sona döndüm. <laughs> Şey gibi belgesel.
Yo, güzel. O da çok çok etkili.
İlk ve son. Ee, ama çok önemli. Yani sonra Cem'le tanıştık. Bayağı o duyguyu dibine kadar e, yaşamış okurken. Acayip birbirimizi sevdik. Ee, çok büyük şey kattı. Salih'i kattı bize. Salih geldi. Biz böyle dördümüzün bir Cem'in evinde toplantımız vardı. Hiç unutmuyorum onu. Böyle gerçekten şey, Friends evi gibiydik ya. Böyle dördümüz, onların ikisi tanışıyor, biz ikimiz tanışıyoruz ama hep bir kesişmiş yollarımız falan. Salih'le ben aynı lise mezunuyuz. Bornova Anadolu Lisesi.
Hiç tanışmamışız vesaire falan. Abi öyle kırk yıllık arkadaş gibi çıktık evden ve o gün ben dedim çok güzel bir şey olacak.
Ki bayağı, bayağı güzel bir iş oldu.
Yani işte dedim ya, başarımı şey, yani başarılıysa bu iş ne kadar insanına dokundu, ne kadar insanı rahatsız <laughs> ettiği yönde.
Ama zaten öyle ol-, yani sıfır tepki daha tehlikeli bence. Ya da salt sevilmesi.
Yüzde yüz öyle yani.
Peki Hakan Bonomo bilim kurgu yazacak mı?
Var kafamda. <laughs> Şu anda, şu anda özellikle e, öyle kaçışlar arıyorum. Gerçekten iyi geliyor. Yani aktrisin bilim kurguyla alakası yok ama benim için çok uzak bir türdü aslında. Yazdığım hiçbir işe benzemiyordu. Bana iyi hissettirdi e, o özgürlük. Öyle fikirlerim de var ya, bir vakit <laughs> sorunu yaşıyorum bu ara bir küçük. Onun dışında inşallah o, olacak.
Peki Hakan çekecek misin? Var mı öyle bir niyetin? Yani yönetmenlikten bahsediyorum burada, çekecek misin derken bir anda.
Ee, <laughs> çekeceğim. <laughs> Ya istiyorum, çok istiyorum.
Çekeceğim. <laughs>
Bana e, hatta yani bir geçen yaz, yani bir takvimsel bir durumdan ötürü e, bir filmimi çekemedim. Bekleyen bir film. E, umarım onu ben hayata geçirmek istiyorum. Çok sevdiğim bir işim. E, istiyorum yani bir de bir deneyim istiyorum çünkü çok zor bir iş. Yani ben sete gittiğimde falan gerçekten ne kadar e, kaotik, ne kadar zorlayıcı bir yer olduğu daha beşinci dakikasından iliklerine kadar işliyor ve hadi bana müsaade oluyorum hemen. Ama ben o sorumluluğu bir aldığımda ne çıkacak çok merak ediyorum. İstiyorum da yani.
Sormuyorum o işi bile sana. Onu o zaman <laughs> konuşuruz. Senaryo yazarlığı, senaristlik şu an benim gördüğüm kadarıyla çok popüler bir iş. Yani hatta altın çağı dediğimiz, çünkü artık sena-, senarist ismi biliyoruz. Hani o hale geldi. Yani şey gibi, siz dönemin popçusu, dönemin aktrist, aktörü gibi bir dünyanız var. Hepinizin menajerleri olması gereken gibi. Yani normal bu business'ta, yani film ve dizi sektöründe olması gereken her şey oluyor. Ama çok da eziyetini çektiniz. Bu kolay bir dönem değil yani. Evet, ben bir iki sene, e, senaryo seminerine gideyim ve senarist olayım gibi bir dünyası da yok işin.
Yani bu dediğim böyleyse şu an ne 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 mutlu. Bunun böyle, hiç böyle olmadığı o kadar uzun yıllarım <laughs> geçti ki sektör.
Evet, çünkü sen artık senarist kapamamız da var. Eskiden söz yazarı besteci kapatırdı ya bir şeyler yapımcılar.
Aynen öyle. Ben o yüzden yazdığım dönemde de böyle hissediyordum demek ki. Aktrisin üçüncü bölümünde Yasemin'in <laughs> menajeri Ahmet Rıfat şahane bir karakter çıkardı bence.
Evet. Hı hı.
Ahmet'in oynadığı <laughs> karakter en sevdiğim de repliktir. <laughs> Yazdığım o aktris sekiz bölüm içinde. Bir senaryo var sürekli önüne gelen Yasemin'in ve şeyi soruyor ya işte.
Evet, evet. Avcı dizisindeki, evet.
Ha, ne, kim yazdı ya bunu?
Evet.
Yani <laughs> bunun üstünde adı yazmıyor, kim bilmem ne.
Evet.
En son menajeri de işte kim yazdı bunu diye sorduğunda ne bileyim ben, senarist adı ezberleyecek kadar da düşmedim Yasemin diyor. <laughs>
Evet ve çok inan, tamam mutfak sahnesi ya bir de o.
Evet, evet.
<laughs>
Yani öyle hissettiğim bir uzun yıllar oldu. Ama dediğin doğru, yeni yeni artık buna içeriye kıymet veren, ya bu işlerin hepsinde yapımcı o kadar önem taşıyor ki.
Evet.
O, o, o sizi buluşturan, iş, doğru işle de, doğru yönetmenle de, doğru oyuncuyla da buluşturan, yapımcıdan yapımcıya değişiyor bu dediğin. O yüzden ben de şanslı, orada da kendimi acayip şanslı hissediyorum. Ee, sıkıntı, yani mutlu olmadığım yerlerde de zamanında çalıştığım <laughs> oldu ama son dönemde özellikle çok uzun yıllardır çok mutluyum. Kerem Bey'le çalışmaktan özellikle çok mutluyum. Ee, Timur Savcı'ya, Timur abiyle çalışmaktan çok mutluydum. Ee, Necati abiyle çalışmaktan çok çok acayip.
Hepsi kıymetli adamlar, kadınlar yani bahsettiğin hepsi, evet, evet.
Evet, Asena Bülbüloğlu. Yani dediğim gibi kıymet verildiğini hissediyorsan bir yerde ve böyle bir işte çok değerli o.
Aile dizisini yazdın. Bu ay yapıma yani oturdunuz. Şey biliyor muydun ya bunun da Kıvanç Serenay oynayacak gibi bir dünyası var mıydı yoksa sadece yazdın mı ilk başta?
Sadece yazdım, yoktu. Yani bir dönem, ama şunu biliyordum. Yani Kerem Bey'in kas konusundaki bir e, bazı fikirleri vardı. Bana güven dedi. Bir ertelenme durumu da vardı işin. Sadece Aslan Devin'le ilgili de konuşmuyorum. Yani bir, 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 bütün kast öyle bir yere geldi ki ben hani şey olur ya, e, yani benim yazar olduğumu biliyorlar.
Bütün
Şu an ne yazıyorsun atıyorum, ne yazacaksın hale girmeden. Hani söylemeye utanacağım hale geldi kast. Sanki hava atıyormuşum gibi <laughs> oldu. Aa, nasıl yani? Çünkü hani dediğim gibi Kıvanç, Serenay e, dışında da işte Nejat İşler, Nur Sürer, Canan Ergüder, o, o tabii ki de onlara mahcup da <laughs> olmamak lazım.
Evet.
Umarım e, bu sezon olmamışımdır.
Olmadı ya, dur olmadın olmadın iyi iyi yani.
Gerçekten çok yoruldum yani, bilmiyorum. Ya ben çok memnunum. Ha, çok da güzel geri dönüşler alıyorum. Yani şu an buradan söyleyemeyeceğim <laughs> insanlar beni mesela arıyor. Çok çok acayip telefonlar alıyorum mesela.
Hı hı.
En son bir Sezen Aksu aramadı ama bir ay önce beni bir politik figür aradı.
Sezen Aksu aradı mı hiç?
<laughs> <laughs> Şu an söylemeyeyim adını.
Ay, çok iyi.
Bir ay önce aile dizisiyle ilgili sabah uyandım onunla. Bir saat Aslan Devin ilişkisi üzerinden güç zehirlenmesi, Machiavelli, Prens, e, onları konuştuk.
Hı hı.
Yani çok acayip bir kitlesi var. Çok mutluyum.
Yok, evet evet.
Değdi yani. O bu yorgunluğumuza değdiğini hissediyorum. Buradan ben bu arada tek de yazmıyorum. Bu benim projem olabilir ama çıktıktan sonra yolculuğa, onu da söyleyeyim. Üç tane çok kıymetli yazar arkadaşım var. Ali Kobanbay. Yani Ali zaten kendi yazardır, bir sürü projesi, hayran olduğum biridir. Tanıyınca da insan olarak acayip e, sevdim. O da sağ olsun geldi, kabul etti teklifimi. Her yazdığını çok seviyorum. Bayılıyorum. Bengi, Bengi Özsöğüt e, şahane bir yazar. Bir de bizi çekip çevirir yani. Hani tretman da yani gerekirse döve döve bizi tretmanı bitirtir. Adil Can Güreşçi a- aynı şekilde o da mesela iflah olmaz bir Hülya Soykan fanıdır. Yani <laughs> yani Nur Sürer'e hepimiz hayranız. O cepte ama Adil mesela hep haklı bulur.
Ha, Adil ama lütfen Adil saçmalama.
Hülya Soykan <laughs>
<laughs>
hep bir hak verir. Uzun uzun biz konuşuruz, tartışırız yahu falan filan. Yok yok. Aa, haklı bence der. Ya çok güzel bir takımımızda. O yüzden e, ikinci sezon inşallah daha da güzel olacak. Ayça Üzüm katılacak aramıza. Üç, ikinci sezon. O, o da acayip sevdiğim, yani her okuduğuna, bayı, her yazdığına bayıldığım, her işine bayıldığım bir arkadaşım. Teveccüh ediyorlar. İnşallah hani kimsenin yüzünü kara çıkartmadan devam edelim. Çünkü dediğim gibi gerçekten sorumluluk çok büyük bu işte, öyle hissediyorum.
Vallahi Hakan teşekkür ederim. Hepsini de çok güzel tanıttın. Ee, çünkü çok da duyduğum da bir şey değil bu programda, bu formda böyle ekibini çok güzel anlatan. Genelde hep tek varmışçasına bir dünya var ama sen yok, yok. O mutfağı çok iyi yaşamışsın.
Yani ben e, hiçbir zaman öyle de görmüyorum. Hepimizin, hepimiz eş, eşit kıymetliyiz zaten öyle. Ve çok kıymetli bu isimler. Saydığım isimler gerçekten zaten işte Ali'yi tanıyorsunuz, Ayça'yı tanıyorsunuz ama işte Bengi'yi de Adil de çok e, geçmez. iki üç yıla onların da adını tek başlarına çok duyarsınız. Mükemmel yetenekli hepsi.
Ya galiba ya Serena ya da kim olduğunu hatırlamıyorum. Yanlış da olsun istemiyorum. Ya da Yusra bir senaryonun kapağını paylaşıp bu isimleri gördüm ben. Ben o zamana kadar bu kadar detaylı, yani caption'a çok düşmüyordum o sırada. Aa ne güzel dedim. Bütün senaryoya bütün ekip yazılmış.
Tabii ki de ya.
Hı hı.
Hani aksi yapılıyor mu bilmiyorum. Çok da hani ben aksini düşünmem. <laughs> Yani düşün, düşünemem.
Ya daha ne diyebilirim?
O yüzden şey, çok eğleniyoruz bir de Yasemin'imiz.
Onu anladım zaten.
Acayip eğleniyoruz.
Yani oturup Hülya Soykan'ı destekleyen bir adamınız var içeride ya.
<laughs> <laughs> Acayip eğleniyorum. Ya bir de bizim e, işin komedisi de e, bizi çok keyiflendiriyor <laughs> yazarken.
Evet. Evet, işin şu mizahi tarafı da var.
Biz biz evet yani bir de hani e, kişisel olarak ben her yazdığım işte yani hiçbir yazdığım bir şey hatırlamıyorum ki içinde bir böyle bir sadece karanlık, sıkıcı, iç karartan bir şey yazamam zaten.
Hayat öyle bir şey değil zaten. Evet, evet, evet.
Yaşa ya. Ya değil, değil. O yüzden ona önem veriyorum. Ailede de çok yakışıyor yani. Kıvanç Tatlıtuğ, Serenay Sarıkaya en son bir sahneleri dün mesela çok fazla paylaşıldı, etkileşim aldı. Yani çevirip çevirip izleyip gülüyorum. Çok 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 iyi yani. <laughs> Böyle isimlere sadece karanlık, drama bilmem ne de değil. Onlar da o mizahı çok fazlasıyla taşıyıp köpürtüyorlar. Güzel gidiyor ya her şey.
Ne desin Hakan daha? Bence seneye bir daha konuşalım.
Konuşalım her sene istediğin zaman ben e, buradayım. Biraz sadece kafayı toplayayım durumundayım şu anda. Yani bitik haldeyim. Hepimiz öyleyiz. Öyle bir ikinci sezona bir küçük tatil depolayıp oğlumu biraz göreyim istiyorum. <laughs> Öyle. Ee, güzel oldu bence.
Bence de güzel oldu. Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kalın. <laughs> Öpüyorum. Bye bye.